Almanca'da cümleye olumsuzluk anlamı veren iki tane kelimemiz var. Bunlardan biri nicht, biri kein. Nicht cümleye mame olumsuzluk anlamına gelir, verir ve fiillere gelir. Kein yok anlamını verir ve isimlere gelir. Hadi gel görelim. Ben gelmiyorum. Mame olumsuzluk anlamını vermiş. Dolayısıyla ne olacak? Nicht kullanacağız. Ich komme nicht. Ben gelmiyorum. Tak, bitti. Benim arabam yok. Cümledeki olumsuzluk anlamını yok olarak kein veriyor ve isme geliyor. Hemen yazalım. Ich habe kein Auto. Tak, bitti. Ben istemiyorum. Olumsuzluk anlamı mame fiile gelmiş. O zaman nicht kullanacağız. Hemen yazalım. Ich möchte nicht. Tak, bitti. Benim param yok. Cümleye olumsuzluk anlamını yok olarak vermişiz. Kein kullanacağız. Hemen yazalım. Ich habe kein Geld. Kein Geld. Tak, bitti. Ich komme nicht. Ben gelmiyorum. Ich habe kein Geld. Benim arabam yok. Ich möchte nicht. Ben istemiyorum. Ich habe kein Geld. Benim param yok. Peki ben çalışmıyorum cümlesinde nicht mi kein mi kullanacağız? Cevabı yorumlara yazmanızı istiyorum.